Düşünsenize, bir kız çocuğusunuz, bir babanız var. Babanızı çok seviyorsunuz. Fakat ona dokunamıyorsunuz. Ona sarılamıyorsunuz. Onu koklayamıyorsunuz. İhtiyaç duyduğunuz an yanında olamıyorsunuz. O sizin yanınızda olmuyor. Var ama yok. Ne kadar zor değil mi? Ve acaba bunun nedeni ne? Şimdi Nihat Bey'i arayacağım. Bakalım buraya gelmeyi kabul edecek mi?
Efendim?
Nihat Bey?
Buyurun, ben Nihat. Ben kimle görüşüyorum?
Nihat Bey. Nihat Bey merhaba, ben Ahu Sungur. Show TV'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum.
Evet.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizler deyiz. Programımızı hiç izlediniz mi?
Ara ara. Ara ara izledim.
Ara ara. Nihat Bey, biz dargınları, küsleri, birbirine kavuşmak isteyen insanları, birbirini göremeyen, hasret kalmış insanları bir araya getiriyoruz. Programımıza size ulaşmak isteyen biri başvurdu.
Ben onunla mı görüşeceğim?
Eğer kabul ederseniz evet, onunla görüşeceksiniz.
Nasıl olacak bu?
Hemen anlatayım size. Bulunduğunuz yerde aracımız ve ekip arkadaşlarımız var. Eğer araca giderseniz aracın içerisinde bir kasamız var. Bu kasanın içinde programımıza sizinle görüşmek için başvuran kişi size ait bir emanet bıraktı. O kasanın sadece size ait olan bir şifresi var. Araca bindiğinizde ekip arkadaşlarım bana haber verecekler. Size o şifreyi cep telefonunuza göndereceğim. Şifreyi kasaya girdiğinizde kasamız açılacak. Ve zannediyorum kasanın içinden çıkan şeyi gördüğünüzde programımıza sizinle görüşmek için kimin başvurduğunu anlayacaksınız.
Evet ama bilemedim ya. Şimdi yani bakmam lazım. Ahu Hanım.
Merak etmiyor musunuz sizin için programımıza kimin başvurduğunu?
Peki, peki Ahu Hanım. Tamam. Geleceğim.
Öyleyse size şimdiden teşekkür ediyorum. Aracımıza bindiğinizde ekip arkadaşlarım bana haber verecekler. Sizi tekrar arayacağım Nihat Bey.
Tamam Ahu Hanım. Tamam.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Beni çok zorlamadı, kırmadı da sağ olsun. Kibar bir beyefendiye benziyordu. Sesi, hali, tavrı. Çok merak ediyorum. Kasayı açtığında kasanın içinden ne çıkacak? Ve o çıkan şeyden sonra acaba kızı Kısmet Hanım'ın olduğunu hemen tahmin edecek mi? Nihat Bey aracımıza binmiş. Şimdi kendisini tekrar arıyorum.
Efendim?
Nihat Bey çok teşekkür ederim. Aracımıza binmişsiniz.
Rica ederim.
Şimdi size şifrenizi gönderdim. Lütfen bu şifreyi kasaya girin.
Tamam.
Ne çıktı Nihat Bey?
Kahve fincanı.
Kahve fincanı. Peki o kahve fincanını sizce sizin için kim oraya bırakmış olabilir?
Hanım, benim bir kızım var. Kısmet. Hep bana şunu derdi. Baba seninle karşılıklı kahve içmek istiyorum. Sanırım kızım.
Doğru bildiniz Nihat Bey. Kızınız Kısmet Hanım başvurdu programımıza. Sizi görmek istiyor.
Ama buna ne gerek vardı ki? Biz zaten telefonla konuşuyorduk Ahu Hanım. Buna gerek yoktu.
Nihat Bey, kızınız size çok hasret. Sizi çok özlemiş. Size sarılamıyor. Sizin yanınızda olamıyor. Ve sizi görmek istiyor. Bir araya gelmek istiyor. Çünkü artık o telefon konuşmaları ona yetmiyor.
Ahu Hanım, yani ben şu anda inanın buna hazır değilim.
Nihat Bey, bir şey sormak istiyorum. Sorulmaz belki de ama yine de sizden sesli duymak istiyorum bunun cevabını. Kızınızı seviyorsunuz değil mi?
Tabii ki çok seviyorum kızımı ama Yani ben size anlatamıyorum ben bunu. Siz anlayamazsınız. Kızımla hiç alakası yok. Bu tamamen benimle alakalı bir durum.
Bakın o sevdiğinizi söylediğiniz kızınız da sizi çok seviyor ve sizi görebilmek için programımıza başvurdu. Anlayamayacağımı düşünebilirsiniz. Saygı duyarım fikrinize. Fakat lütfen bana anlatın. Çünkü anlayabilmeyi çok istiyorum. Niçin bir evlat babasıyla yan yana gelemez? Babası sapasağlam hayattayken.
Ben size şunu sorayım. Benim nereden buldu beni? Benim İstanbul'da olduğumu nereden biliyor?
Biliyor, bazen biliyor musunuz Nihat Bey? Çocuklar bir şeyleri hissederler.
Evet.
Bir şeylere çok fazla kulak misafiri olurlar, anlarlar. Onlar bizden çok daha zekiler, akıllılar ve aslında her şeyin farkındalar. Ben sizinle sohbet etmek istiyorum. Sizi tanımak, sizinle konuşmak istiyorum. Rica etsem buraya gelir misiniz?
Yani ne desem bilmiyorum. Bir bakmam lazım. Bir bakmam lazım Ahu Hanım.
Evladınız burada. O sizin evladınız. Sizi çok seviyor. Sizi çok özlemiş. Belli ki kendince onu çok acıtan sebepler var buraya gelmesi için. Size kavuşmak istiyor, sizinle yan yana gelmek istiyor. Eğer onu görmemeniz, yanında olmamanız için çok ciddi sebepler varsa ki bunları bilemiyorum ve ne olabilir bunu da anlayamıyorum dediğim gibi. Lütfen gelin ve bana anlatın. Önce benimle konuşabilirsiniz.
Ahu Hanım,
Kızınızdan önce. Daha sonra karar verirsiniz Kısmet Hanım'la bir araya gelmeye.
tamam. Peki o zaman. Tamam. Görüşelim. Tamam.
Öyleyse sizi burada bekliyorum.
Tamam Ahu Hanım.
Çok teşekkür ederim Nihat Bey.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Ahu Hanım.
Evladıyla bir araya gelmeye hazır olmadığını söyledi. Bir anne ya da bir baba kendi evladıyla bir araya gelmeye, ona sarılmaya, onunla birlikte olmaya neden hazır olmaz? Nasıl hazır olmaz? Fakat buraya geliyor. Nihat Bey'in kendine soracağım çok fazla soru var.